Merhaba arkadaşlar, 14 Mart Perşembe günündeyiz. Biraz yoğun bir gündem var. Ay tüm gün İkizler Burcu'nda ilerlemesini sürdürüyor fakat öğleden sonra akşam üstüne saatlerinden itibaren bunu boşlukta gerçekleştirecek. Ama öğlen öncesi saatlerde İkizler Burcu'ndaki ilerlemesini sürdürüyor. Dolayısıyla iletişim trafiğimizi etkili bir şekilde kullanacağımız bir süre zarfındayız. Çarşamba akşamını Perşembeye bağlayan gece yarısından hemen sonra 4.30 sularında Güneş ile Jüpiter arasında stresli bir etkileşim gerçekleşiyor arkadaşlar. Güneş ne dedik? Bizim fikir ve düşüncelerimizi, kararlarımızı, ideallerimizi, egolarımızı simgeleyen bir gezegen. Yaşam yolunda alacağımız kararları aslında ifade ediyor bir yandan da. Jüpiter ise hani biraz gaz ve toz yığını, yani hani mevcut var olanı büyütme özelliğine sahip. Bu iyi bir şeyse iyi olanı büyütüyor, kötüyse kötüyü büyütüyor. Güneş ile Jüpiter arasında stresli bir etkileşim varsa aslına bakarsanız kendi benliğimizi, varlığımızı, egomuzu biraz abartma durumumuz söz konusu olabilir. Jüpiter orada bir büyüteç etkisi ortaya koyabilir. Dolayısıyla hani kendi yapabileceklerimizden, başarabileceklerimizden tam emin olmadan bunları biraz abartarak ortaya koyma durumumuz söz konusu olabilir. Yani bir karar alacağız, belli bir düşüncemiz var, ortaya koyacağız. Bunu yaparken aslında tam olarak hangi sınırlarda durmamız gerektiğini tespit edemeyebiliriz. Jüpiter'in bu konuyla alakalı bunu büyüteç görevi gördüğü için de hani tutamayacağımız sözler vermekle alakalı belki aşırı iyimserlik söz konusu olabilir. Aşırı hayal gücü söz konusu olabilir. Burada bu bizi aslına bakarsanız hani nispeten o hayal gücü ve yaratıcılığımızı etkili bir şekilde tekrar hani konuşturmakla alakalı güzel bir gündem var ama hep söylüyorum ya, Mart ayında zaten bu yeterince var. Güneş ile Jüpiter arasında stresli bir etkileşim varsa biraz daha iyimser, tabii ki manevi anlamda güzel bir etki yaratmakla beraber burada ortaya koyacağımız söylemler ve alacağımız kararların aslında çok ayaklarının yere basmasını bekleyemeyebiliriz. Ama Allah'tan öğlen saatlerinde Mars'la Satürn arasında pozitif bir etkileşim gerçekleşiyor arkadaşlar. O bizim havada gezen uçan balonu tutup gerçekten belli bir kazığa bağlayabilecek bir etkileşim bu. Çünkü Mars bizim hırs ve motivasyonumuzu zaten gösteriyor. Bu cesaretle risk alarak ilerleyeceğimiz, savaşacağımız konuları aslında ifade ediyor. Satürn de ayakları yere basan, sağlam, istikrarlı ve disiplinli bir şekilde ilerleme arzusunu ortaya koyar. Mars Boğa burcunda, Satürn Oğlak burcunda, ikisi de toprak elementi, aşırı gerçekçi ve somut kanıtlar görmek isteyen elementler bunlar. Dolayısıyla O Güneş Jüpiter'in vermiş olduğu o biraz böyle işte gaz ve toz bulutu, işte o balon dedim ya, onu böyle biraz daha hani tutup sağlam temellerle ilerletebilecek bir takım unsurları ortaya koyabilir. Bu güzel bir etkileşim. Mars Boğa burcunda ilerliyor. Genelde finansal konularla alakalı bir takım kararlar söz konusu olacaktır burada. Satürn de Oğlak burcunda, o da daha istikrarlı, daha böyle sistematik ilerleyebileceğimiz, disiplinle ilerleyebileceğimiz bir uygulamayı destekler durumda. Dolayısıyla aslında Perşembe günü o Güneş Jüpiter'in bir takım abartılarla bizi böyle ya hallederim ben ya, bunun da üstesinden gelirim ya diyeceğimiz o biraz böyle hani ayakları yere basmayan halimizi toparlayıp bizi kendimize getirebilecek bir desteği de verecekmiş gibi duruyor. Bu etkileşimi gene bir 2-3 gün hissederiz arkadaşlar. Dolayısıyla hani bence faydalanmamız gereken bir unsur. Ay ise hani Perşembe günü ne gibi etkileşimler? Aydan bahsetmeyi unuttuk ya. İkizler Burcu'nda ilerliyor dedik. 1.30'da ve 3.30'da. Önce Güneş, sonra Merkür'le stresli etkileşimleri var arkadaşlar. Duygusal anlamda Ay Güneş stresli etkileşimleri biraz daha hani duygusal alacağımız kararlar ve mantığımızla yürüttüğümüz düşünceler arasındaki tutarsızlığı ifade ediyor. Burada ikisi arasındaki dengeyi bulmak biraz zor olabilir. Ay ile Merkür arasında zaten stresli bir etkileşim varsa da o fikir ve düşünceleri ortaya koymak konusunda bazı zorlanmalar ve refüzasyonlar söz konusu olabilir. Burada hani karşımızdakilerin de bizi destekler yönde tavır almasını istiyorsak aslında arayı bulmaya çalışmamızda ben fayda olduğunu düşünüyorum. Yani Ay ikizlerde olduğu için çok fazla laf salatası söylüyormuşuz gibi gelebilir karşımızdakilere. Hani çok boş konuşuyorsun'a varabilecek belki diyaloglar yaşayabiliriz karşımızdakilerle. Çünkü Güneş Jüpiter arasında da var ya bir stresli etkileşim. Yani böyle anlattıkça anlatıyor ama boş anlatıyor gibi bir etki ortaya çıkabilir. Fakat dediğim gibi o Mars Satürn'ün bizi toparlayıcı etkisinden bence faydalanabiliriz. Ama öte yandan duygusal anlamda da bu dalgalanmaların olduğunu söyleyeyim. Zaten 3.30 sonrası en son Ay ve Merkür arasındaki stresli etkileşimin ardından Ay boşluğa giriyor. Dolayısıyla hani Perşembe öğleden sonrası 3.30'dan sonra sonuç beklediğimiz, neticeye varmasını istediğimiz konularla alakalı net bir takım gelişmeler elde edemeyebiliriz. Şartları çok zorlamamızda fayda olacaktır arkadaşlar. Gece yarısının hemen ardındansa Ay Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Biraz duygusal anlamda rahatladığımız bir süre zarfına giriyoruz. Kısaca Perşembe'yi özetlemek istiyorum arkadaşlar. Başlarken Güneş Jüpiter arası stresli etkileşim. Burada kendimizin, yani kendini bil diye bir laf var yani, kendini bil. Gerçekten Güneş Jüpiter arasında stresli bir etkileşim varsa kendimizi bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Abartıya çok açık olduğumuz bir zamandayız. Kendi sınırlarımızı, kendi limitlerimizi aşırı zorlayacağımız bir zamandayız. Güvenimizin inanılmaz, egomuzun muhteşem tavan yapacağı bir zamandayız ama bu bizi hayal kırıklıklarına uğratabilecek ve tutamayacağımız sözler vermeye itecek Veya hani asla hayata geçiremeyeceğimiz bir takım kararlar almak yönünde itebilir. Dikkatli olmamızda fayda var. Allah'tan Mars'la Satürn arasında pozitif bir etkileşim olduğu için nispeten o gerçekçiliği biraz daha elde edebileceğimiz ve biraz daha istikrarlı ve disiplinli ilerleyebileceğimiz bir zamandayız. Ayın pozitif etkileri yok arkadaşlar. Genelde stresli etkileşimleri var Güneş ve Merkür'le. Dolayısıyla burada duygusal anlamda da bazı gelgitler yaşayacağımız bir zamandayız. Ağzımızdan çıkanı bence kulağımızın duyması iyi olur bugün. Zaten 3.30 sonrasında da ay boşluğa giriyor arkadaşlar. Perşembe öğleden sonra akşamüstü saatleri itibariyle net net sonuç beklediğimiz işlerden pek bir geri dönüş elde edemeyebiliriz. Ben şimdiden hepinize harika bir perşembe günü diliyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.